Herkese selamlar, ben Ozan Sihay. Yeni bir Picsart videosuyla daha karşınızdayım. Bundan sonra Picsart videolarını sık sık sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda ise son zamanlarda yine trend olan bir efekti Picsart'la nasıl uygulayabileceğimizi göstereceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi yırtık kağıt efekti ve yüz değiştirmeyi Picsart'ta nasıl yapabiliyoruz hep beraber bakalım. Evet, ilk olarak düzenlemek istediğimiz fotoğrafımızı açıyoruz Picsart'ta arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki fotoğraf ekle kısmına tıklıyoruz. Fotoğraf ekleye tıkladığımızda burada hangi yüzle değiştirmek istiyorsak o fotoğrafı seçeceğiz galerimizden. Benim şurada sağ üstte gördüğünüz kedi fotoğrafı var bir tane. Kendi çektiğim bir kedi fotoğrafı. Ya da sizin elinizde bir fotoğraf yoksa sol taraftaki serbest resim kısmına tıklayarak buradan cat yazarak ya da başka bir hayvan isterseniz aslan yazabilirsiniz ya da tiger yazabilirsiniz. Buradan istediğiniz herhangi bir hayvanı seçip ücretsiz olarak bu fotoğrafı indirip de kullanabilirsiniz. Ben şimdi kendi çektiğim kedi fotoğrafını tıklıyorum ve ekle diyorum. Daha sonra bunu boyutlandıracağım. İki parmağımla büyütüp küçülterek boyutlandırabiliyorum arkadaşlar. Aşağıdaki opaklık seviyesini biraz daha kısarak tam olarak fotoğrafı nereye konumlandıracağımı iyi görmek istiyorum. Mesela şöyle gözlerin tam üstüne geldiği bir yere konumlandırayım. Evet, daha sonra opaklığı tekrar açıyorum ve üst kısımdaki silgi butonuna tıklıyorum. Daha sonra silgi butonunda parmağımla istediğim yerleri siliyorum. Biraz fazlalık bırakacağım. O kısımları daha sonra sileceğim. Evet, sağ üstten tamam diyeceğim şimdi. Tamam dedikten sonra şimdi sırada yırtık kağıt efekti ekleme kısmına geldi. Artı butonuna tıklıyorum ve buradan küçük resime tıklıyorum. Daha sonra arama kısmına paper cut yazacağız. Paper cut yazdıktan sonra buradan istediğiniz herhangi bir e, kağıt yırtığı görselini indirebilirsiniz telefonunuza. Mesela sol üsttekini ben tıklayayım. İndiriyorum ve yine iki parmağımla konumlandırıyorum. Evet, şimdi bu kağıt efektinden bir tane daha ekleyeceğim. O yüzden tekrar artıya tıkladım. Yine küçük resme tıkladım ve aynısından bir tane daha ekliyorum. Yine bunu da iki parmağımla konumlandırıyorum. Evet, şimdi kağıt efektinin dışına taşan kısımlar var. Onları silmem gerekiyor. Bunun için tekrar aşağıda boş bir yere tıkladım ve silgi butonuna tıkladım. İki parmağımla yakınlaştırıp kağıt efektinin dışında kalan kısımları siliyorum.
Ve buradaki işlemimiz bitti. Daha sonra sağ üstten tekrar uygula diyeceğim. Uygulaya tıkladıktan sonra fotoğrafımız bitti arkadaşlar. Buna son olarak bir de renk efekti vereceğim. Aşağıdaki menüden efektler kısmına geldim. Buradan F X kısmından Noise efektine tıkladım. Buradan başka bir efekt de verebilirsiniz. Tamamen size kalmış bu artık. Şöyle noise efektinden de parazit efektini biraz arttırarak böyle retro bir e, fotoğraf haline getiriyoruz bunu. Daha sonra uygula diyorum. Sonraki deyip telefonumuza kaydediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kısa bir zamanda son zamanların trend efektlerinden yırtık kağıt efekti ve yüz değiştirmeyi Picsart'la uyguladık. Ee, buradaki kedi fotoğrafını kullanmak isterseniz de açıklamada linkini bırakıyorum. Oradan indirip de deneyebilirsiniz kendi fotoğrafınız üzerinde. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımdaki diğer Picsart videolarına da göz atmanızı öneriyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.